Merhaba değerli takipçilerim. Şimdi sizlere Mart Kapıdan Baktırır mücveri yapacağım. Öncelikle malzemelerimi hazırladım. Patatesimi rendeledim. Soğanımı doğradım. 2 adet yumurta da ekledim. Ve üzerine diğer baharatları da, örneğin kimyon, karabiber, nane, toz kırmızı tatlı biber ve ev yapımı biber, nane ve kekik ekledim. Ve tabi olmazsa olmazım soğan da var. Soğanı da doğradım. Şimdi bunları karıştırıp fırına süreceğim. 180 derece yarım saat. Bu tarifime daha önce katmadığım biberleri de ekliyorum. Ben bu tarifi daha önce hem aileme hem de üniversitede arkadaşlarıma yapmıştım. Burada galiba ilk defa yapıyorum. Tarifimi pişirdim. Son hali. Tarifim pişti ve şimdi de deneme sırası. Sanırım pişirdiklerimin hepsini ben yiyebilirim. Hem patatesi hem de mücveri o kadar seviyorum ki anlatamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.